Tr724 YouTube kanalında Doktor Yüksel Nizamoğlu'nun Putin Rus çarlarından mı ilham alıyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal amacıyla başlattığı savaşta Putin'in tarihi argümanlar kullanması geçmiş dönemlerden ne kadar etkilendiğini açıkça ortaya koydu. Bu yönüyle bakıldığında Rusya'nın bir dünya gücü olarak ortaya çıkmasında başta Korkunç İvan olmak üzere bizim tarihimizin Deli olarak adlandırdığı 1. Petro ve 2. Katerina'nın Rusya'da hala çok önemli rol modeller oldukları görülüyor. Korkunç İvan. Moskova Knezi 3. Vasili'nin 1533'te ölümü sonrasında geriye iki küçük çocuğu kalmış, yönetimi de dul eşi Alena üstlenmişti. Ancak Alena'nın yönetiminden memnun olmayan boyar denilen beyler, Ivan'ın annesini zehirleyerek öldürdüler. Hem yetim hem de öksüz kalan Ivan bu olaylardan çok etkilendi. Ivan'ın yönetimi eline alana kadar çevresindekilerin davranışlarını izlediği, hafızasına kaydettiği anlaşılmaktadır. Diğer taraftan sevgisiz bir ortamda büyümesinin etkisiyle oyunlarında kan dökmekten, kedi ve köpeklere eziyetten zevk aldığı, insanların üzerine köpekler salarak onların kaçışlarını keyifle izlediği belirtilmektedir. Ivan'ın bir başka özelliği çok fazla tarih ve dini kitap okumasıydı. Okuduğu kitaplar onda 3. Roma fikrinin gelişmesine zemin hazırlamış ve hükümdarlığının Tanrı'nın kendisini seçmesiyle mümkün olduğuna inanmıştır. Ivan 16 yaşındayken tahta çıktı ve Moskova Knezi olarak ilk defa Çar unvanını aldı. 1584'e kadar hükümdarlık yapan Ivan, merkezi hükümeti güçlendirmeye çalıştı ve mevcut kanunları toplayarak Çar Kanunnamesi denilen bir kanunname yaptı. Ayrıca askeri sistemi yeniledi ve idari yapıyı güçlendirdi. Egemenliğine engel olarak gördüğü boyarları hedef aldı ve başta boyarlar olmak üzere din adamları ve halkı acımasızca öldürttü. Örneğin Novograd halkını ihanetle itham ederek şehir halkını çoluk çocuk demeden katlettirdi. Ivan'ın terör döneminde soyluların büyük bir kısmı öldürülmüş, toprağı işleyecek ve askerlik yapacak nüfus azalmıştı. Bu yönleri onun korkunç olarak anılmasına neden olmuştu. Ivan'ın caniliklerinden büyük oğlu da nasibini almış ve bir itirazından dolayı babasının demir asasını şakağına vurmasıyla can vermiştir. Bu devir Astrahan ve Kazan topraklarına girilerek İdil Nehri ve ticaretinin Rus hakimiyetine alındığı dönemdir. Rus etkisi Kafkaslar'da hissedilmeye başlamış, iki Çerkez beyi ve Çeçenler Moskova'ya gelerek Kırım ve Osmanlı baskısına karşı himaye talep etmişlerdir. Rusya'nın bu dönemdeki politikası Osmanlılarla dostça geçinmek olduğundan doğrudan bir savaş yapılmamıştır. Onun döneminde sınırlar Batı Sibirya, Yukarı Volga ve Beyaz Deniz'e kadar ulaşmıştı. Oğlunu öldürecek kadar acımasız olan ve on binlerce insanı katlettiren Korkunç İvan, Rusya'nın güçlenmesinin temellerini atmış, Rus halkı tarafından büyük bir kahraman olarak benimsenmiş, adına destanlar ve şarkılar yazılmıştır. Büyük Petro. Rusya'nın büyük güç olarak ortaya çıkışı Romanovlar soyu zamanında olmuş ve özellikle 1. Petro en önemli adımları atmıştır. Osmanlı tarihçilerinin deli, koca gibi sıfatlarla bahsettikleri Petro'ya Avrupalılar Pierre le Grand, Peter the Grob, Peter the Great demişlerdir. Rusya'yı modern çağlara taşıyan kişi Petro'dur. Petro farklı bir kimlikle elçilik heyetine dahil olarak Avrupa'ya gitmiş, çeşitli ülkelere gezip görerek kendini yetiştirmeyi hedeflemişti. Hollanda'da Flemenkçeyi ve gemi tezgahlarında çalışarak gemi yapımını öğrenen Petro, İngiltere'de de fabrikaları, laboratuvarları, tophane ve müzeleri ziyaret ederek büyük bir birikime sahip olmuştu. Petro, devleti yeniden yapılandırmak ve öncelikle askeri ıslahatlarla devleti güçlendirmek istiyordu. Bu amaçla ordunun bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir askeri imalat sanayi kurmuş, masrafları içinde yeni vergiler koymuş ve eski vergileri yaygınlaştırmıştır. Orduda Avrupalı subaylar istihdam edilmiş ve yapılan reformlarla ordu Avrupa'nın en güçlü orduları arasına girmiştir. O, çarları gücün zirvesine çıkaran kişidir. Osmanlı'daki Yeniçerilere benzeyen askeri grubu ortadan kaldıran Petro, Kutsal Sinod'un başkanı olarak kilisenin de başına geçmiştir. Petro'nun hedefi Rusya'yı mutlaka sıcak denizlere ulaştırmaktı. Bu amaçla Osmanlılarla Karadeniz egemenliği için mücadeleye tutuştu. Bu süreçte yaşanan Prut seferinde Osmanlılara esir düşmekten zor kurtulan Petro, ordusunu kurtararak Rusya'nın büyük bir felaket yaşamasının önüne geçti. Karadeniz'e çıkma hedefine ulaşamasa da İsveç'le yapılan savaşları kazanarak Rusya'nın Baltık Denizi'ne yerleşmesini sağladı. Rusya böylece Doğu Avrupa'nın en kudretli devleti olarak Avrupa siyasetinde önemli bir yere sahip oldu. Ayrıca Derbent ve Bakü'yü alan Ruslar Kafkasların güneyine indiler ve Rus yayılmasının bundan sonraki adımı olarak Türkistan coğrafyası belirlendi. Petro bu başarılarından sonra imparator ilan edildi ve bu unvan kademeli bir şekilde İsveç, Avusturya, Fransa, İngiltere ve en sonunda Osmanlı Devleti tarafından tanındı. 1774. Onun döneminde mühendislik, topçuluk, denizcilik mektepleri açıldığı gibi Avrupa'da yayınlanan teknik eserler Rusça'ya çevrildi. Rus öğrenciler eğitim için Avrupa üniversitelerine gönderildi. St. Petersburg şehrini de o kurmuş ve burayı kiliselerin hakim olduğu Moskova'nın yerine hükümet binalarının ve Avrupa mimarisinin öne çıktığı bir anlayışla tasarlamıştı.
Pushkin'in Rusya'nın Avrupa'ya açılan kapısı dediği şehir, 200 yıl süreyle Rusya'nın başkentliğini de yaptı. Avrupa'da gördüklerini uygulamaya koyan Petro, yüksek tabakaya sakal bırakma yasağı ve Avrupa tarzı giyim kuşam şartı getirdi. Avrupalılaşma amacıyla da batılı tarzda davranış tarzlarını anlatan Adab-ı Muaşeret kitapları bastırdı. Kadın ve erkeklerin birlikte eğlenmeleri için kendisinin de iştirak ettiği toplantılar organize etti. O reformlarını yukarıdan aşağı zorla ve şiddete başvurarak yapmaktaydı. Petro'nun reformları Rusya'da Batıcılar ve Slavcılar şeklinde bir çatışmaya ve kilisenin tepkisiyle bitmez tükenmez mücadelelere yol açtı. Petro, oğlu Alexey'in kendisine ve reformlara muhalif olduğunu fark edince onu tahttan çekilmeye zorladı. Oğlu önce bunu kabul etti ve sonra da Alman imparatoruna sığındı. Moskova'ya dönmeye ikna edilen Alexey yargılanarak çara ihanet suçundan idama mahkum edildi. Fakat gördüğü işkencelerin veya soğuğun etkisiyle idam edilmeden hayatını kaybetti. Bu yönüyle Petro'nun hem karakterinin hem de kaderinin korkunç Ivan'a benzediği söylenebilir. Bizim literatürümüzde Petro denildiğinde Rusya'nın ideallerini belirlediği vasiyetnamesi akla gelmektedir. Güvenilirliği tartışmalı olan bu vasiyete göre Rusya, Osmanlı Devleti aleyhine genişlemeli, İstanbul'u almalı ve Lehistan'ı yani bugünkü Polonya'yı da ele geçirmeliydi. Katerina. Rus çarlarının en meşhurlarından birisi de aydınlanma dönemi hükümdarı olan 2. Katerina'dır. Rus çarı 3. Petro küçük bir Alman prensliği olan Anhalt-Zerbst'ten Sophie ile evlenmiş ve gelin adayına Ortodoksluk öğretilerek Katerina adıyla vaftiz edilmişti. Bu evlilikte mutlu olamayan Katerina, eşi Petro tarafından tehdit edilerek izole edilince kendisini Rus ülkesini ve devlet sistemini öğrenmeye vermişti. Çara karşı mevcut olan memnuniyetsizlikten yararlanan Katerina, bir saray darbesiyle kocasını tahttan indirdi ve Petro kısa bir süre sonra bir kavgada öldürüldü. 1762'de Rus tahtına 2. Katerina olarak geçen Çariçe, yapacağı kanunlarla Rusya'da mükemmel bir yönetim kuracağını düşünüyordu. Bu amaçla seyahatler yaparak ülkeyi tanımaya çalıştı. Kanunlar yapılması için çalışmalar başladığında Rusya'nın gerçekleriyle Katerina'nın düşündüğü kanunlar arasında büyük farklılıklar ortaya çıktı. O da insani ve ideal kanunlar yerine ülkeyi daha merkeziyetçi bir anlayışla yönetmeyi tercih etti. Birbiri ardına çıkan ayaklanmalar sonucunda sert politikalara yönelerek Kurat'ın ifadesiyle istibdat rejiminin şampiyonu oldu.
Çariçe bir taraftan ekonomik gelişmeleri teşvik ederken diğer taraftan eğitimi yaygınlaştırmaya çalışmaktaydı. Ayrıca Avusturya ve Fransa'daki her türlü gelişmeyi ülkesine taşımaya çalışıyor, özellikle Fransızların özgürlükçü düşüncelerinin etkisiyle ülkesinin gelişeceğini düşünüyordu. Buna karşılık Sibirya ve Batı Türkistan'da Rus olmayan halkın Ortodokslaştırılması süreci hızla devam ediyordu. Çarlık dönemi Rusyası'nın Müslüman halka tavrı o döneme kadar çok sertti. Kazan Piskoposluğu kurularak bölge halkının Ortodoks yapılması için çalışılmış, din değiştirenlere vergi muafiyeti sağlanmış, din değiştirmeyenlere ağır vergiler konulmuş, camiler yıkılmış ve yenilerinin yapılması engellenmişti. Ortodoksluğu kabul edenlerin dini aidiyetleri de çok sıkı bir şekilde takip edilmekteydi. Kilise mallarını tamamen devletleştiren Katerina, Müslüman tebaa için sonradan Urfa'ya nakledilen Orenburg Mahkeme-i Şeriyesini kurarak Müslüman din adamlarının bağlı olduğu ve 1944'e kadar devam eden bir müftülük oluşturdu. Bu kurum vasıtasıyla hükümetin Müslümanlarla ilişkileri düzenlendiği gibi şehirlerde büyük camiler inşasına izin verilerek Müslümanların kazanılmasına çalışıldı. Katerina, dış politikada kazandığı başarılarla Rus halkına ve soylulara kendini kabul ettirdi. Polonya'da önce kendi adayını kral seçtirip daha sonra da ilhak etti. Böylece Korkunç İvan'dan itibaren ortaya çıkan Batı yönünde ilerleme hedefinde en önemli adımlardan birini attı. Osmanlılara karşı da 1768-1774 savaşında büyük bir zafer kazandı. Kısa bir süre sonra da Kırım Hanlığı topraklarını ele geçirdi. Osmanlılara karşı kazandığı zaferlerle Rusların Karadeniz'e çıkışını kesinleştirdi ve Rus ticaret gemilerinin Akdeniz'e çıkışını sağladı. Asıl amacı İstanbul'u almak, Türkleri Avrupa'dan atarak Bizans'ı yeniden ihya etmekti. Elde ettiği başarılar Katerina'yı 1. Petro'dan sonra Rus tarihinin en büyük hükümdarı yaptı. Putin'in ilham kaynağı. Bugün Putin de Çarların izinden giderek Rus yayılmasını devam ettirmek istiyor. Belki de kendisini Korkunç İvan gibi Tanrı tarafından seçilmiş olarak görüyor ve 3. Roma'yı kurmayı hedefliyor. Bir taraftan Çar 1. Petro gibi kendisini imparator olarak düşünüyor ve bu konumunu bütün dünyaya kabul ettirmeyi arzu ediyor. Diğer taraftan 2. Katerina gibi Doğu Avrupa'ya yerleşmek ve Baltık bölgesine yayılmayı amaçlıyor. Bunların ne kadarı doğru olursa olsun Çarların idealleri çerçevesinde hareket eden Putin Rusyası'nın durdurulmadığı takdirde Gürcistan, Kırım ve Suriye örneklerindeki gibi o politikaları uygulamaya çalıştığı bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Katerina gibi İstanbul'u alıp Bizans İmparatorluğu'nu ihya etmeyi düşünüp düşünmediğini bilemesek de Türkiye'nin de bu realiteleri dikkate alması zorunlu gözüküyor.
Diyor Yüksel Nizamoğlu TR724'deki köşesinde.